Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. Ee, yeni sezon geldi arkadaşlar ve Isco herkese verildi. bir milyon sıralama ve altındakilere Isco ücretsiz veriliyordu diye gördüm arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam aşağıda da beni düzeltin. Ve Isco da geldi arkadaşlar. An itibariyle kadromuzda oyuncu ilerlemesi diyelim. Ee, özellikleri gerçekten çok güzel. Ben size top sürmesinden alıp arkadaş top sürmesinden alıp çekime vereceğim. Bir tane de bir tane daha çekeyim. Bu şekilde bastım arkadaşlar. Siz de bu basımı kullanabilirsiniz. Bunu internette bir yerde görmüştüm. Kendisi şu an yüz iki A kondisyonlu gelmiş. Özellikleri bayağı çok bayağı iyi özellikleri var yani Isco'nun. Her şeyle çok güzel gelmiş. Ve yaratıcı ön kurucu olmasına rağmen çılgın koşusu falan da her şeyi var arkadaşlar. Yani şunu da söylemem gerekiyor. Okul açıldı bu arada arkadaşlar. Ya okula giden kardeşlerim, yani abilerim falan varsa şimdiden Allah onların işini gücünü rast getirsin. Ya inşallah yeni eğitim öğretim hayatları güzel bir şekilde geçer arkadaşlar. Şu P V P'ye girelim. Evet, üçüncü klasman attı bize. Hemen maça gidelim arkadaşlar. Isco'yu deneyelim arkadaşlar. Bu videoya bir geri dönüş için bir yirmi like gelse çok sevinirim arkadaşlar. Isco'yu deneyeceğiz. Yani ben Isco'dan ümitliyim. Güzel özellikli gelmiş ve Aubameyang'ı da veriyor Konami. Önümüzdeki sezonda Aubameyang gelecek. Konami'nin böyle bedava e, show time'lar vermesi güzel. Keşke biraz daha işe yarar olsaydı. Aubameyang da hızlı olur. Hızı doksan iki doksan üç falan olur büyük ihtimalle. Rakibimiz geldi. Bizim daha sıralamamız yok. Sezonun ilk maçını atacağız arkadaşlar. Sezonun ilk maçı her zaman öyledir. Ya kazanırsınız. Kazanırsanız moral açısından çok iyi olur. Kaybederseniz moral açısından çok kötü olur. Fede Valverde çok iyi gelmiş. Honus da alırım ya. Honus yukarı gelmiş Kagawa yerine. Rakibimizin kadrosu bu şekilde. Aslında Kagawa'yı alabilirim. Kagawa baklı gibi oynuyor. Kagawa alıp ikinci yarı Honus da alırım. Hızdan dayanırız. Ve takım gücüm niye üç bin iki yüze düştü? Hayır, Zico'yu çıkarttım ben. Evet evet. Ee, Isco yerine Zico'yu çıkartmıştım. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Ben rakip hazırlanınca tekrardan bir kaydı başlatayım. Evet, rakibimiz de hazırını verdi arkadaşlar. Maçımıza geçelim. Şöyle bakalım. Bu arada sezonu siz nerede bitirdiniz? Kaçıncı sıralamada bitirdiniz arkadaşlar? Onlardan merak ediyorum. Evet. Güzel. Grafikleri yüksekte unutmuşum en sonunda. Nasıl yüksekte unuttum onu da anlamış değilim. Bakalım. Umarım kasma donma olmaz arkadaşlar. Umarım bol gol bol pozisyon maçı olur. Umarım bizim kazandığımız güzel maç olur deyip ben maçımıza geçelim. Isco'ya yönelik oynamaya çalışacağım. Genelde Isco ile bakalım nasıl Isco. Isco şu an ben nerede? Tamam, sağda gördüm. Tamam, Isco. Isco. Güzel topu güzel sürdü. Isco. Ah be. Vuruyordum az daha Isco'yla. Tamam, çek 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 çek. Çek çek çek. Tamam. Offside. Tamam, çift dokunuş senedi Allah'tan Maldini ile girdik derken. Hadi Isco. Çok iyisin. Isco güzel aslında. Şu Kagawa'nın koşusu beni bitiriyor ya. Hadi Kagawa. Ah be.
Tamam. Maldini, Del Piero. Orayı gördü. Messi. Tamam, aldık onu. Çok ayağından açtı. Kaga, oho. Tamam. Isco çok güzel top dağıtması hoşuma gitti. Şöyle Seedorf'la şöyle görsem. Ah be. Güzel güzel uzaklaştırdı orada Baresi ile. Artık o hızlı oyuncuların devri bu arada. Hızlı oyuncuların devri olduğu için yani hızlı oyuncu kullanmamız gerekiyor. Isco kullanıyor. Isco'yla içeri açtım. Sert bir orta. Adriano doğru olmadı. Bir dakika. Yapamadık. Messi ile geliyor. Del Piero. Tamam. Çektik topu. David Villa. Altındaki Lilian Thuram. Messi. Bir dakika orada. Girdim müdahaleye. Tamam. Adriano. Kagawa. Oy, çok mükemmel bir pas derken Rummenigge'den çok kötü kontrol. Kagawa orada gene bir sihir yaptı. Ah be Rummenigge. Ronaldinho ile geliyor. Şöyle bir verdik. Adriano hadi Dozer. Ah be Dozer. Tamam, Del Piero ile geliyor Nakata. Nakata'nın yeni kartı mı acaba erken? Oo, Vieira. Ben kaydım bu arada. Çok kritik bir kayış. yüzde yüz goldü bu arada. Onu söyleyeyim. Adam bile geçmiyor. Abi çok güzel kaldı. Orada bir fake atsa zaten pazara yollayıp golü yemiştik. Tamam, Del Piero ile kullanacak. Orta kafacı pek oyuncusu olduğunu göremedim. Sol ayakta da bir Messi var. Seçerse Messi'yi seçer. Herkes içeri topladı. Thuram'la diktik. Tamam. Çok güzel Isco. Isco'nun hangi özelliği vardı acaba? Pas özelliği olarak. Oy! Isco ne yapıyorsun? Yok böyle bir pas. Yok böyle bir pas. Isco. Oha. Abi vizyoner bir pasım vardı bunun. Durun bir durun bir saniye. Ben ona bakacağım. <laughs> Ona bakacağım. Gol çok güzel bu arada. Isco'nun neyi vardı ya? Şöyle geldim. Öngörülü pası varmış. Arkadaşlar çok iyi pas attı bu arada. Isco'ya bak sen. Dehşet bir asisti. Gerçekten çok iyiymiş. Bu şeyde de var. Kagawa'da var. Kagawa. Olmadı. Isco alır mısın? Alamadım be. Messi ile geliyor. Tamam. Tutabildiğimiz kadar tutalım oyuncuları. Thuram, Nakata. Tamam, Kagawa'ya doğru. Kagawa verdi. Şöyle Isco. Isco çok güzel bir kart. Golümü de atarım nedir? Çok kötü pas. Rummenigge'ye bir de dengeli pasım var ya. Isco, sırf Isco takımda yeni diye mi böyle zorbalık yapıp kötü pas atıyorsunuz? Ya adam da aynı zamanda iyi geliyor aslında da.
Bak şans avans önünde kalınca çok sinir oluyorum bu oyunda ya. Ciddi anlamda bu oyunda çok şans avans önünde kalınca çok sinir oluyorum. Isco'nun paslar beni bitiriyor. Çok güzel pas atıyor. Böyle bir pas yok. Harbiden çok sağlam paslar dağıtıyor. Yani ilk hafta şey midir? Boost'u mudur bilmiyorum da. İnanılmaz güzel paslar dağıtıyor Isco. Yani bence kadroya gir- girer. Her türlü kadroya girer. Sadece pas dağıtması bile yetiyor yani, o pasları siz de görüyorsunuz. İnşallah bozmazlar, öyle devam eder. Bir şey deneyeceğim. Olmadı. Deneyemedik. Offside. Offside olmasa bile zaten atamazdık da. Benim orada ilk önceliğim Adriano'ydu. Rummenigge, Rummenigge gitti. Isco'ya attı. Şuraya atar mısın kanka? Atmadın. İndirirsin be Patrick. O kim ya? Adamsın. Kagawa. Ya hayır ya. Ya Rummenigge zaten ona yetse bile Isco'ya atamayacaktım. Thuram. Nakata ile geliyor. Bu Nakata'nın hangi kartı ya? Bugün gelen kartını mı çıkarttı bu adam? Çok güzel pas. Adamsın Cannavaro. Vallahi yok mu? İki tarafta da güzel paslar atıyor. Adamsın Isco. Şöyle. Şöyle görsem. En yukarı Isco. Çok kötü pas ya. Bir Isco'ya atamadım. Ha, biz de oyuncu değiştirelim. Şöyle. Şöyle. Okul sesi, zili sesi duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evimin dibinde ilkokul, ilkokul yapılıyor. Lise var. Ortaokul var ve anaokul var hemen sırtımın olduğu tarafta. Öyle bir yerdeyim ben de. Ee, Michael Owen alacağım. Yanına da kimi alacağım biliyor musunuz? Luis Suarez'i alacağım. Kadro böyle çok fena oldu. Tamam devam. Isco. Klas bir ayak. Yıllarca Real Madrid'de oynadı. Çok teknik bir oyuncu. Şu an Real Betis'te mi oynuyor? Anlayam e, Antony oynadığı takımda oynadı biliyorum da hangi takımda? Real Betis'te mi? Real Sociedad'da mı? Real Betis'te büyük ihtimalle. Vereceğiz. Del Piero, Patrick. Doğru yerde doğru adam. <clears throat> Tamam honest. Ben bir şey diyeyim mi? Oraya Isco'yu gördüm de. Ya sizde de böyle oluyor mu arkadaşlar? Bir görmek istediğim yere atmıyor bazen böyle oyuncular. Çok absürt yerlere gidiyor paslar. Yamal atacak tekrardan. Yedik mi yedik. Yani orada görmek istediğim yerin dışına attığı için topu oyuncum. Gol niye yedik? Tamam. Henüz maç bitmiş değil. Isco. Ha? Isco! Isco! Direkt yapma ya. Bitiriciliğe de bastım bir de yani oradan atman lazım kanka.
Tamam. Valverde. Bize kalır mı? Hadi Fede. Mendy. Tamam. Ne şaka yapıyorsun? Çok güzelsin Isco. Of. Çok güzel pasta, çok hızlı ya. Güzel gördük aslında da o arayı. Hadi Maldini. Ne? Ne basamadım baskıya. Orada baskıya basamadım. Adamsın bir ara ya. Onun zaten alsaydı topu gitmişti. Ah be Isco çok yoruldu. Ha çok net pozisyon harcadım Isco'yla. Ya Valverde. yetmiş iki bir. Aa şaka yapıyorsun ya. Yeni sezona böyle yenilgiyle başlamak çok kötü oldu. Yani en azından Isco'nun üzerinde de oynadım. Sıkıntı yok onda, toparlarız. Hadi Isco abi öyle bir pas at ki. Hadi Isco, of. Çok güzelsin. Abi ya nasıl bize çarptı bir de üstüne. Bize çarpmamış tamam. Kime atsam kime atsam kime atsam. Ah. Hadi Suarez. Hadi Suarez. İşte bu be. Isco iki asist. Adamsın lan. Adamsın oğlum ya. İşte bu ya. Ulan bunun üstüne oynamasaydım ben bu adamı yenerdim de. Çok güzel oldu ya. Isco gerçekten çok sağlam. Pasları masları olsun. Bence birinci klas klasman. Çok güzel ya. Tam birinci sınıf bir pasör. Yani çok güzel pasları var. Yani iki asist oynadı. İki asist de birbirinden güzel bence. Yani. Bu arada arkadaşlar ciddi anlamda söylüyorum. Ee, Isco ilk on bire gire-, girebilecek bir oyuncu zaten. Gördünüz zaten o paslar o şeylerle. Birkaç tane pozisyon ben harcadım Isco'yla. Onun dışında Isco, Isco'nun pek bir artısı yok. Yaratıcı oyun kurucu olması biraz şey, biraz da yavaş. Eksileri de bu yönde arkadaşlar. Ama yine de kadroya girilebilir arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi mutlaka aşağı bekliyorum. Siz Isco'yu nasıl buldunuz? Oynatacak mısınız arkadaşlar? Bunları muhakkak aşağı yazın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.